İçinizden hayra çağıran, iyiliği emredip kötülükten alıkoyan bir topluluk bulunsun emri ilahisince, yaşadıkları toprakların özünden kopmadan hakkı ve sabrı tavsiyeyi, iyiliği, merhameti yaşatmak adına adımlar attılar. Öyle ki içinde bulundukları şehir, bir zamanlar mektepli çocuklara ayakkabı giydirmenin derdine düşmüş insanları barındırıyordu. İsmi sayılamayacak kadar çok olan bu hayırlı geleneklerle bir araya gelen inanmış insanlar, sağlam ilkeler üzerinde, sağlam adımlarla ve yürekli bir duruşla, insanlara hiçbir karşılık beklemeden anlatmayı, onların dertlerine çare olmayı, yoksulun, fakirin işine koşmayı, bir hastanın ilacına ve bir çocuğun elbisesine kadar ne varsa verilmesi, emredileni vermek adına hayırlı çalışmalarla büyüyerek, gelişerek. Bilgiye maraza çıkartmayı adet edinmiş modern dünyaya rağmen, hakikatin bilgisini anlamak ve anlatmak için yola çıkan insanların oluşturduğu Meşale Derneği, aile eğitimiyle ebeveynleri, evde karakter eğitimleriyle geleceğimiz olan çocukları, akademik başarıyı destekleme projeleriyle öğrencileri, geçmişten geleceğe taşınan inançların, fikirlerin yaygınlaşması adına yaptığı seminerlerle tüm insanları en hayırlı yola davet etti. Ayrıca doğal afetlerde yardıma koşmak için tetikte bekleyen, her an göreve hazır, güçlü ve eğitimli kadrosuyla Makut'u kurdu ve insanlığın hizmetine sundu. Dünyanın geldiği noktayı göz ardı etmeden yeni neslin inşası adına hem ahlaki gelişimi hem de bilgi birikimini sağlam temeller altına almak için ilköğretimden başlayarak çocuklara ve gençlere yönelik eğitim çalışmalarını sürdüren Meşale Derneği, yıl içinde evde karakter eğitimi, yıl sonundaysa sosyal etkinliklerle zenginleştirilmiş yaz okulu çalışmalarıyla hayatın inşası adına gayret göstermektedir. Çocukların gelişimi ne kadar önemliyse, onları büyüten ebeveynlerin de aynı derecede diri tutulmaları gerektiğine inanan Meşale Derneği, aile eğitimleriyle toplumun geneline yönelik yaygın problemlerin çözümü için anne babaları sürekli bilgilendirmeyi amaçlamaktadır. Bu vesileyle periyodik aile eğitimleri uygulanmakta ve bu çalışmalarda başarılı sonuçlar elde etmektedir.
Meşale Derneği yoğun olarak gerçekleştirdiği en önemli faaliyet alanlarından biri yoksullukla mücadele ve yıl içerisinde artırarak yaptığı yardımlardır. Özellikle Ramazan'da bir çocuk da siz giydirin ve Kurban Bayramı'nda kurban yardımlarıyla şehrimizdeki yoksul vatandaşların dertlerine derman olmaya çalışmaktadır. Meşale Derneği ilke olarak infak, nifakın ilacı bilerek yıl boyunca okullardan camilere, sivil toplum örgütlerinden çeşitli kamu kurumlarına kadar kendisine bildirilen muhtaç ailelere din, mezhep, ırk ya da farklı bir statü gözetmeden çeşitli kalemlerde yardımlar yapmakta ve iyiliğin yaygınlaşması adına her türlü çalışmaya ön ayak olmaktadır. Tüm bu faaliyetlerle birlikte toplumun değişik sosyal seviyelerinden, esnafından öğretmenine, öğrencisinden mühendisine kadar gönüllüleri artan Meşale Derneği, hizmetlerini daha kapsamlı ve istenen düzeyde sunmak adına yine Kadirşinas bağışçıları ve gönüllülerinin desteğiyle bu yıl Araştırma Hastanesi Turgut Özal Tıp Merkezi önünde hasta yakınlarına günlük 400 kişilik iftar yemeği verdi. Çevre il ve ilçelerden hastalarını getirerek araştırma hastanesine yatıran insanlarımızın dramı her zaman için içimizi yakmıştır. Aç susuz hastane önünde hastalarının başını beklerken kendi sağlıklarını düşünemeyecek kadar kendilerinden geçmiş, bezmiş olan bu insanlarımıza Ramazan'da olsun iftar sıkıntısı yaşatmamak için harekete geçen Meşale Derneği, hastane yakınındaki bir iş yerini kiralayarak her akşam 400 kişiye iftar yemeği vererek bir ilki gerçekleştirmeye aracı oldu. Yerel ve ulusal basının da yoğun ilgi gösterip geniş yer verdiği araştırma hastanesi önündeki iftar yemeği halkımızın beğenisini toplamış ve her geçen gün katkı sağlamak isteyenlerin sayısı artmıştır. Meşale Derneği insanlarımızın ihtiyaçları oldukça, halkımız sıkıntı çektikçe yanlarında olacaktır. Arama kurtarma timi Makut'la sel, afet, yangın, trafik kazalarında yardıma koşacak, hastalara ilaç, yoksullara gıda taşımaya devam edecektir. Ve hayırsever insanlarımız oldukça gelecek güzel yarınlara yürüyüşüne devam edecektir. İnsan eşrefi mahlukat. İnsan umuttu her zaman. Her türlü engel çıkarana rağmen merhametiyle merhametlendi Yaradan'ın yaratılışını hatırlayarak. Adaleti, kardeşliği ve iyiliği yaymak için gönül verdi, ömür verdi, can verdi gözünü kırpmadan. İyilik adına ne varsa, güzellik adına ne varsa verdi insan. Hiç hesap etmeden, yalnızca Allah'a dayanarak. Kim ki sığınmış Rabbine, adalet dağıtıyor, inşa ediyor, diriltiyor.
Vaktini bilmediğimiz kıyametin adım adım yaklaştığını görebildiğimiz bir anda, Yaradan'ın nimetiyle yine kendilerine bahşedilen emanetin farkına varan bir avuç insan, bir tutam yürek, aslına dönerek bir yol açtı. Karanlığa götürülen dünyaya dair bir meşale yaktı.
ما جهلت واجعله لي حجة يا رب العالمين.